Evet, Minecraft kılıcımızı aldık ve evet, Dark Riddle'ın dünyasına daldık arkadaşlar. O ne lan? O ne, tütü mü giymiş o? Aa! Arkadaşlar bekçi de giymiş. Oğlum bu ne? Oğlum siz sapıttınız mı? Kafayı mı yediniz lan? Dayıya bak. Ana bu. Ehe, oğlum çok komik olmuş lan arkadaşlar bekçi, baksanıza. Kafasına kocaman. Aa, bu karakterin adı neydi ya? Bir oyun, oyun karakteri, dur. Dayı. Sen la gece böyle mi yatıyorsun lan yoksa? Oğlum çok komik lan arkadaşlar. Dark Riddle'ın bekçisine baksanıza ne hale gelmiş. Oğlum bu balerin kıyafeti mi ne anlamadım ki. Dark Riddle öyle giyinmiş. Oğlum bugün özel gün mü falan bir şey mi yani? Anlamadım ki. Dur şu anda beni arkadaşlar şu an tütü giymiş bir bekçi beni kovalıyor. Lan dünyada var böyle bir şey başınıza gelmez ha. Milyonda bir başınıza gelir. Dur neler dönüyor burada ya? Onu anlamaya çalışıyorum şu an arkadaşlar. Bu işte bir gariplik var. Dur bir de Dark Riddle'a bakayım ne yapıyor? Dayı. Dark Riddle kanka ne yapıyorsun? Allah Allah. <laughs> Daha önce evet daha önce görmüştük bunu ama. Oğlum bu ne? Lan rüyanda mı gördün? Canım sıkıldı. Ne oldu bugün? Niye, niye böyle giyindiniz lan? Oğlum çekil lan önümden. Minecraft kılıcımda da vuramadım. Dur henüz. Şöyle bir tek alsam. Lan her yere kustunuz ya. Her yere rengarenk kustunuz arkadaş. Lan buraya belediye gelse temizleyemez ya. Dur biraz da şuna biraz dans ettireyim. Dur kafayı dur. Bu şey unicorn silahı arkadaşlar. Evet bugün Dark Riddle dünyasında çok acayip şeyler oluyor. İçeri bakalım mı? Evet ne ne bugün hafta sonu özel arkadaşlar, belki özel bir gün var. Birinin doğum günü bir şey. Lan bir çocuğu falan mı eğlendirecekler? Birinin doğum günü mü gidecekler anlamadım. Bütün mahalle böyle giyinmiş. Ben yukarı doğru bir çıkayım. Evet arkadaşlar. Bugün bizi çok şaşırttı bu arkadaşlar. Şuradan kafasına atlayabilir miyim? Şöyle hop bir tane havadan hop. Bir de at gibi arkadaşlar arka ayağını şey yapıyor böyle. Arka ayağı derken oğlum insanın zaten iki ayağı var da. Sağ ayağını böyle at gibi böyle yere sürtüyor. Evet bunlar özel silahlar arkadaşlar. Al, al, elimize aldığımız bu silahlar özel silahlar. Şöyle bir banyoya gireyim ya. Şurada bir durayım. Nereye gitti o? Arkadaşlar Dark Riddle'ı seven kaç kişiyiz ya? Bizim kanalımızda en çok sevilen karakter bu zaten. Daha önce... Aa kıyafet değiştirmiş. Oğlum ne yaptın ya? O ne tipe bak. Oğlum sakallı bir e, şey diş perisi mi ne bu?
Ya, ya senin gardırobunda başka kıyafet yok muydu oğlum? Bu nedir ya? Kimse seni uyarmıyor mu arkadaşım? Bunlar kesinlikle arkadaşlar özel bir ne? Yani onu bulsak, ha, burada okul da yok. Ona bakacağım. Eğer okul falan varsa bir yerde kesin bir kutlama bir şey var. Bu kim? Aa, bu Dark Riddle'ın karısı değil mi? Ablacığım. Pardon, önüme... Aa, yerin dibine girdi. Oğlum ne acayip işler ya. Abla yerin dibine girdi. Şu anda olduğu yerden bana buz atıyor. Aha yok. Bir var bir yok. Bak hala yerden kalkamadı. Ben oraya geldikçe yerin dibine giriyor. Anlamadım. Bunun sırtındaki şey ne? Böyle bir kalp şeyi var. Ha. Oğlum bu kıyafeti nereden söyledin lan? Ben hiçbir yerde böyle bir şey görmedim. Lan Çin'den mi söyledin? Ne yaptın? Oğlum kafanın iki tarafında saç. <laughs> Çok komik ya. Sakalları keseydin bari. Bir de şu anda elindeki küçük bir yıldız şeyle, sopasıyla sihir yapmaya çalışıyor. Hareketleri de çalışmış ha. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bir yazın, bir göreyim. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Şu kapıyı da açayım bir. Kapıyı açman olmayacak. Bak kapıyı açmayı engelliyor şu anda. Oğlum bir dur. Oo, suratı da çok, çok kızgın. Allah sıkıştırdı beni arkadaşlar. Bu arada niye yakalayamıyor benim anlamadım. Şu anda hayalet modunda falan da değiliz ha. Aa Mary. Mary ee, Mary her zaman kendi şeyinde zaten arkadaşlar. Bir
Came here.
şekerinden başka düşündüğü bir şey yok. Mahallede neler oluyor hala şey değil. Umurunda değil. Dark Riddle yine yer altındaki tünele girdi. Dur biz birkaç görev yapalım bari.
Let's go.
Dur görevimiz peşimizi bırakırsa bu diş perisi Dark Riddle peşimizi bırakırsa. Aa oğlum Vincent dayı da geldi oradan. O yoktu ki. Anam Scary Teacher mı? Oğlum ben kafayı yiyeceğim şimdi ha. Oğlum bunlar nereden geldi? Bu da bir peşi, peşimi bırakmadı arkadaşım dur. Bir çelme takacağım bir şey. Şunu. Ya Vincent dayı şuna bir şey de ya. Lan koca adamsın, böyle kıyafetler giyilmez de bir uyarsın birisi ya. Bir arkadaş bir şey yapsın ya. Bizim Oha! Saftirik Uzun abi de burada. Ve Peter amcanın yerine geçmiş. Ulan mahallenin sakinlerine ne oldu? Agatha teyzenin yerine Scary Teacher geçmiş. Allah Allah. Dur daha başımıza neler gelecek. Tövbe bismillah ya. Evet buranın üst katı. Nerede orası? Heh. Bunun üst katına... Lan başım döndü, bir şey bastım. Muzun kapı, muz kapına bastım. Ne oldu? Evet arkadaşlar bu kapının arkasında ne var biliyor musunuz? Çok özel bir şey var. Alan var. İçerisinde bir U F O var. Dark Riddle'ın uzaya çıktığı yer orası galiba. Lan Veys amca sen de burada var ya.
Ha, bekçinin yerine geçmiş bu oğlum. Bekçi doğru. İlk başta bekçi. Biz öyle deyince gitmiş. Yerine Wilson amca gelmiş. Ona da şu anda arkadaşlar şok verdik. Bu ne? Dur ona da bir tane şey vereyim. Bu ne lan? Animasyon. Ana Wilson amca geçince animasyon şey yaptı. Sapıttı. Bug oldu. Ağzından çıkması gereken yer göbeğinden çıkıyor şu anda. Burası kafe. Heh, şu dayı bir saniye. Dayıdan bir görev alalım. Tabii Wilson amca bizi rahat bırakırsa. Şu arkaya geçelim. Aa dayı arkadaşlar eski sanayiler, sanayicilerden. Eski sanayi ustalarından. Bakın burada motor parçası falan. Oo. Dayı şu görevleri ver de bir önce şuradan da görev yapalım ya biraz. Kafayı yiyeceğim yoksa.
Hmm.
Heh, sakinleşti. Şu an Wilson sakinleşti. Şimdi dayımızın fotoğraf albümündeki fotoğrafları tamamlayacağız. Bizim Çinli dayı ne satıyor? Buna, aa, buna şey denedim. Minecraft kılıcıyla bir şey yapabiliyor muyuz? Dur bakayım Scary Teacher'a bakalım. Oğlum Scary Teacher Agatha teyzenin yerine geçmiş. Oğlum kadın ne yaptın? Yedin mi lan? Teyze ne yaptın teyze? Agatha teyze neredesin? Kediler burada. Teyze fazla uzağa gitmiş olamaz. Zaten sandalye, sürekli sandalyeye oturan bir teyzemiz. Bence bir yere gitmiş olamaz. Evet, kedilerimiz de yerinde duruyor. Biz gidelim abi, şu fotoğraf albümünü bir tamamlayalım. Aha. Aa, Wilson amca bir şey gördü orada. Aa, dayıya bir şey diyecek. Dayının yanına gidiyor. Çinli dayının yanına. Mary bu tarafa geçmiş. Tamam. Ben şimdi şu fotoğrafları tek tek... Aa lan! Bak. <laughs> Hırsız kuzenlerden bücürük patrona bak arkadaşlar. Onu Minecraft kılıcı şöyle bir çekince bir tane ağzından çıkması gereken şey kafasından çıkıyor. Boy kısa olunca. Hemen dur fotoğrafları toplayalım. Bir tanesi neredeydi? Arkadaşlar dört fotoğraf vardı. Bir tanesi neredeydi? Yani şöminenin yanında bir tane. Oğlum çekil ya. Ana baka bak. Arkadaşlar bücürük patron beni ittirince duvardan geçiyorum. Oğlum böyle bug olmaz ya. Her oyunda bir bug vardır ya. Evet. Sıkıntı yok. Biz şu ikinci kattaki şeyi de alalım. Nerede diğer fotoğrafımız? Hop. Buradan aşağı iniyorduk galiba. Evet, fotoğraflardan birisi şu çekmecedeydi. Geliyor, kesin geliyor. Lan oğlum bir çekil ya. Vallahi bak aşağı attı beni. Bir alt kata şuradan tavandan aşağı indi. Bir delik falan var oğlum orada. Bu evin müteahhiti kim? Tabii ki uzaylılar. Duvarları ve şey arkadaşlar tavanları çok ince yapmışlar. En ufak bir şeyde aşağı düşüyorsun. Ya da başka odaya geçiyorsun. Dur. Diğer fotoğrafı alamadım. Aldım şimdi. Geleceğim mi lan? Oha! <laughs> Ben, ben camdan çıkarken içeri girdi. Aa, Mary'nin yanına gittik. Şimdi Mary bize garaj açacak ama şu anda bu görevimiz bu değil ki. Hadi ablacığım hadi. Bekleme yapma. Yani yalandan şekerin içine bir şifre giriyormuş gibi yapıyor ama.
Şimdi kaç tane fotoğraf aldık? İki aldık. Kaldı iki. Şu yukarıda müzik odasında bir tane olacak. Onu da alalım. Aşağıda aşağıda. Evet arkadaşlar. Evet. Ha, depo dolu ne ya? Fazlalıkları atayım şuradan. Bir sürü bunlar ne ya? Çantamda he, bir tane sakız silahı vardı. Onun cephanelerini almışım ben, neden aldıysam. Evet, bugün güzel yorumlar yapın arkadaşlar. Güzel derken yani bol bol yorum yazın. Evet, bu arada kanalımıza abone olmayan arkadaşlar varsa kanalımıza abone olsun. Evet, beğenmeyi de unutmayalım arkadaşlar. Evet, son fotoğrafı da alalım şöyle. Yani biz yeni görevler beklerken ooo vallahi bu da var ya, çakıyor vallahi buzları. Bir tane vuruş geçmişken vuralım. Oğlum Dark Riddle'dan daha büyük değil mi arkadaşlar? Dev gibi ya Dark Riddle'ın karısı. Korkulur vallahi ondan. Ya biz Dark Riddle'a yeni bölüm istiyoruz. Yeni karakterler istiyoruz. Arkadaş ya yapımcılarına söylüyorum, konuşuyoruz. Çok tembeller ya. Yani tembeller değiller arkadaşlar ama tabii muhtemelen bazı imkanları şu anda kısıtlı olabilir. Vardır bir sebebi ya. Dayı. Albümünü yine biz tamamladık bedavaya. Bedava görev yaptık. Başka ne, ne olacaktı şimdi? Şimdi bize bir görev daha ver. Ha, Peter amcanın evinin üst katındaki U F O'nun olduğu odadan. He ne? Lan karın tokluğuna bize iş yaptırıyorsun ya. Şimdi bunun ne, neresi olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bu Evet, Veysel amca yine dolaşıyor saftirik. Dur şu kedilerden. Lan Scary Teacher al bakayım. Saftirik uzun abi, sen de bunu al. Herkes kedisine iyi baksın. Şimdi önce o kapıya bakmamız gerekiyor. Sonra üst taraf açılıyor zaten. Şu kapıyı bir kolaçan edelim. Buradan açma ihtimali yok zaten. Şimdi şuradan onun çıkabileceğimiz tek yer arkadaşlar ağaç ev. Ağaç evden çıkabiliyoruz. Atlayabilir miyiz şuraya? Atladı. Güzel. Nereden çıkıyorduk? Yok, burası orası değil ya. Anam düşüyoruz. Olamaz olamaz. Hayır. Tüh, aşağı düştük. Evet bakın şu tepeye çıkacağız. Orada bir ev şey var. Yeni açılan bir yer var arkadaşlar. Yeni açılan derken daha önce açılmıştı. Şu anda oyun içerisinde yeni açıldı. Ona da son kattan çıkacağız galiba. Yok buradan değil. Yine, yine ters yere geldim. Bir kat daha çıkmam lazım. Lan şuraya bir asansör yaptıracağım ha. Zengin olursam buraya bir asansör yaptıracağım. Şuradan hop atlayalım bakalım. Burası Peter amcanın mekanı. Heh, şu odaya atlayacağız. Tek, tek atlayabilir miyiz? İşte bu. İşte uzay arkadaşlar. Buradan U F O'yla Dark... Lan! <coughs> Hırsız kuzenlerim burada ne işi var? Lan dayının... Evet arkadaşlar. Burhan dayının oyuncaklarını bunlar çalmış. Tamam, bunu gö- dayıya götürelim.
Yani eski arkadaşlar düşün, PlayStation'ın yüzyıllar önceki hali. Aa, bu dışarı çıkmış. Dark Riddle'ın karısı dışarı çıkmış arkadaşlar. He. <laughs> Ya şu ağızdan şey çıkma olayı, animasyonu ne kadar garip oluyor hepsinde ya. Bir, hepsinde bir değişik oluyor. Bunu hemen dayı yetiştirelim. Dur. Görevimizi tamamlayalım arkadaşlar. Biz görevimize sadığızdır. Verilen görevi yerine getiririz. Dayı durmak bilmiyor. Her seferinde bize yeni bir görev veriyor. Bu da Agatha teyzenin evindeki kedilerin gizli odası. Ama şu an Scary Teacher var. Acaba bunu yapabilecek miyiz? Scary Teacher bizi tuzaklamış olmasın. Şimdi kedilerden birisi orayı açıyor. Evet, tam buradan bahsediyorum arkadaşlar. Burası gizli özel bir oda. Buydu değil mi açan? Bilmiyorum ki. Şansımızı deneyeceğiz. Evet. Burada da şöyle bir kulaklık gibi bir şey var. Ha, bu ne? Ha, V R gözlük, pardon. Vay dedemize bak be. Oğlum kimin evinde V R gözlük var? Dede var ya. Keyfini biliyor ya. Anam. Dark Riddle'ın karısı bizi kovalıyor şu anda. Hemen dayımıza verelim abi şunu. Oh, çok pis geliyor. Dayı al bunu, kurtar bizi. Son görev ne? Bu da Dark Riddle'ın çaldığı televizyon. Onu alacağız şimdi oradan. Ay, <laughs> fotoğrafı kafasına attık. Lan kötü yaptık vallahi. Dur, ne oldu? Bir şey bizi geri çekti, ne oldu? Televizyon neredeydi arkadaşlar? Şöminenin yanındaydı değil mi? O televizyon demek ki olay oymuş. Aa! Arkadaşlar. Dark Riddle ne olmuş? Bu efsanelerdeki aşk tanrıçası var ya böyle ok atan. Aşk tanrısı mı deniyor? Ne diyorsun artık, öyle bir değişik bir şey, saçma bir şey var. Televizyon çaldık bu arada ama televizyon bayağı tablet gibi bir şeymiş lan bu. Yerdeyken büyük gözüküyor ama. Oo tipe bak. Lan bu sefer bekçi de arkadaşlar kamuflajları çekmiş. Şu anda ikisi de, ikisi de peşimde. Ulan Dark Riddle oğlum kılıktan kılığa giriyorsun, ne acayip işler. Dur şunu vereyim. Şu emaneti vereyim. Bunlar beni yakalarsa bu televizyonu elimden alırlar. Aa, ne oluyor? Lan siz ne komik adamlarsınız lan. Şş, bak bunun üstüne çıkıyorum. Orada kafayı yiyorlar. Bu tarafa iniyorum. Ne acayip tipler bunlar ya. Hemen dur dayıya götürelim bunu. Artık dayının da üçüncü görevini yapmayalım ya, yeter. Anam dayı şunlar beni kovalıyor. Gözünü seveyim bana yardım et. Bunlar beni kovalıyor. E sen kendi derdindesin ama. Neyse görevi tamamladık ama. Evet. Ne oldu? Heh dayı tamam. Şehrin kahraman... Oğlum ben karın tokluğuna bedava kahraman olsam ne olur ya? Bana ok falan atma sakın ha. Şu, şu amcaya bakalım. Amcacım. Amcacım şunu peşimden bir alın ya. Ne oldu? Bir şeyler alayım şuradan bari. Ne alsam? Aa dondurma, dondurma diyorum ya. Dondurucu silah alayım. Onun mermilerini alayım.
Oha! Oyundan aşağı düştüm. Şehrin altına iniyorum arkadaşlar. Bu nasıl bir bak böyle? Anam yok oldum ya la. Arkadaşlar ne oldu anlamadım ya. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Audio Jungle.